Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Sizlere Kanal yedi ekranlarının günlük dizisi olan Emanet dizisinden bahsedeceğim. Arkadaşlar, Emanet dizisi çekimleri hızla devam etmektedir. Ve muhteşem dizi olarak günlük dizimizin seyirci kitlesi artmaya devam ediyor. Günü günden reytingleri toplayan Emanet dizisinden gelen kamera arkası görüntülerle sizlere geldik. Umarız beğenirsiniz. Arkadaşlar, herkesin Yaman ve Seher arasında yaşanacak aşk merak konusu oldu. Merakla beklenen Seher ve Yaman aşkını izlemek istiyorsanız kanalımızı takipte kalın. Kanalımızı takip edin ki en yeni haberlerden anında haberiniz olsun arkadaşlar. Muhteşem günlük diziden gelen kamera arkası ve kamera önü görüntüleri topladık. Sizler için güzel video hazırladık. Umarız videomuzu beğenirsiniz. Bizden bu kadar arkadaşlar. İyi seyirler. Hoşça kalın.